O zaman İslam'ın dünya hakimiyetini de bekliyoruz.
Evet. Zaten Üstad şeyde Eddai'de son ne diyor? Yıkılmış bir mezarım ki yığılmıştır içinde Said'den yetmiş dokuz envat. Şimdi bunu bin dokuz yüz yirmi birde neşretmiş Üstad. Matbaada. bin dokuz yüz kırk sene evvel vefat tarihini, mezarının yıkılacağını söylüyor. Onun en sonunda da yakinim var ki istikbal semavatı ve zemini Asya bahim olur teslim yedi beyza-i İslam'a diyor. Yani İslam'ın beyaz eli şey olur, Asya'nın bütün yer, yeryüzüne ve bütün göklere hakim olur diyor.
Maşallah. Maşallah.
Biz, yani kırk sene evvel vefat tarihini, mezarının yıkılacağını söylediği Eddai de son satırda bunu yazıyor. Bunu söylüyor.
İslam dünyaya hakim olacak yani.
Evet, İslam dünyaya hakim olacak diyor.
Maşallah.